Ben bin dokuz yüz kırk beş Tunceli doğumluyum.
Nasılsınız efendim?
Bir devlet kurumunda emekliyim. En son değiştirdiğim kurum devlet su işleridir. Emekli olduktan sonra siyasete niyetlendim. Siyasete atılmam bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ecevit hükümeti döneminde Gençlik Kolları Başkanı olarak geldim. Ondan sonra ilçe başkanı oldum. İlçe başkanından sonra belediye meclis üyeliğini yaptım iki dönem. İki dönemde belediye başkan vekilliğini yaptım. Ondan sonra da gençlik kollarından ayrıldıktan sonra ilçe başkanlığını, il başkanlık görevlerinde bulundum. Rahattık, geçimlerimiz güzeldi. Tamam, köylerimiz ücraydı. Hizmet azdı ama geçimimiz, geçim sıkıntısı kimse çekmiyordu. Şimdi biz devletimizden parlamentoya adam seçiyoruz, gönderiyoruz. Bizim milletvekillerimizdi. Ben kimseyi kıskanmıyorum. Bütün partilerde saygım vardı. Aynı bayrağın altına, aynı Kur'an'ı paylaşıyoruz. Aynı peygamberi paylaşıyoruz. Ayrı gayrımız yok ama siyasete geldiği zaman da ayrımcılık yok. Alt tabağı gören yok. Alt tabaka bir devletin bel kemiğidir. Üretim olmayan bir yerde dışarıdan satın almakla sorunlar çözülmez. Bizim kendi memleketimiz bize yeter. Ekersek, biçersek bize yeter. Bakın geçim sıkıntısı, ben yirmi yedi yıl devlete hizmet etmiş bir vatandaş. Verilen emekli maaşıyla acaba ben Almanya ile, İsviçre ile, Hollanda ile, Belçika ile aynı seviyede miyim? Sırası geldi mi bizim parlamentodakiler diyorlar ki biz Avrupa ile yarışıyoruz. Avrupa ile yarış-, yarışabilmemiz için Avrupa'daki emekliler gibi bizim de seyahat yapmamız lazım. Bizim de gezmemiz lazım. Bizim de yememiz, içmemiz lazım. Sıkıntıya girmemiz lazım. Asgari ücret on yedi bin lira zor bela çıkardılar. Parlamentoda kavga, dövüş, dedikodu. Bu yakışmaz Türkiye Cumhuriyeti'ne. Şansımız olsaydı on beş yirmi sene daha Atatürk yaşayacaktı. Parlamentoda on beş on yedi sene kaldı. Halen onun eserleri bizde devam ediyor. Bunlar hayra alamet değildir. Benim büyüklerimden ricam, parlamentoda ricam, alt tabağıyı düşünsünler. Tunceli'de üç yüz elli köy boşaldı. Terörden dolayı kırk bin insan gitti. kırk beş bin insan gitti. Bir gün devletten birisi kalkıp çıkıp demedi ki ya bu adamlar çıkıyor köyden ama barınacak yer var mı, sığınacak yer var mı, aşı var mı, ekmeği var mı, evi var mı? Ama Suriyelilere kapıları açıyorlar, tırlarla dolduruyorlar buraya. İkinci gün konut veriyorlar, üçüncü gün efendim aş veriyorlar. Biz bu memleketin vatandaşlarıyız. Bir karış toprak için her an canımızı vermeye de hazırız. Eğer bu kadar olağan üstü bunlara tanınıyor da, bu imkan tanınıyor da bir Türk vatandaşın bayrağını taşıyan adama tanınmıyorsa hayra alamet değildir.
Bir memleketin üretimi durdurulmaması lazım. Bir mazotun litresi kırk lirayı geçmesin. Niye geçiyor? Sebep ne? Sırası geldi mi barbar kürsüde bağırıyorlar parlamentoda. Gabar'da fışkırdı petrol. Karadeniz'de fışkırdı efendim doğalgaz. Peki her günde zam geliyor. Millet arabasını kapıya çürük olarak bıraktı. Biz de parlamentoyu seyrediyoruz. Ama Cenab-ı Allah'tan tek dileğim bize, bizi bu açlığa sürülen, sürü, sürütüren, süründüren, yoksulluğa süründüren. Herkes Allah'a çağırıyor. Beş vakit namaz kılanlar var. Kılsınlar. Ama Cenab-ı Allah bu fakir fukaranın günahını bunlardan soracak. Bunlardan sormazsa çocuklarından soracak. Yazık günah değil mi? Bir insan bir memleketi açlıkla terbiye eder mi ya? Bir etin kilosu beş yüz bin lira. Bir domatesin kilosu elli lira. Bir biberin kilosu elli lira. Bir evin kirası on beş bin lira. Yazık günahtır dedi. Benim söyleyeceklerim bir vatandaş olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak ıstırap çekerek bunları söylüyorum. Vicdanım kabul etmiyor diye söylüyorum. Söylemek de benim hakkımdır. Susmakla iş olmuyor, yürümüyor. Doğayı paylaşıyoruz. Havayı paylaşıyoruz. Adaleti paylaşmıyoruz. Niye? Eşit vatandaşlık hakkını getirsinler kardeşim. Birini sağ elle, birini sol elle kimsenin tutmaya hakkı yoktur. Aynı bayrağı taşıyan adam aynı haklardan yararlanması lazım. Alınan kararların çoku yanlıştır. Biz vatandaşız. Herkesin evinde televizyon var. Kimse demesin ki ben kürsüye çıktığım zaman kimse beni görmez. Vatandaş herkesi görüyor. Bu memleketin gidişatına dur dememizin zamanı gelmiştir dememiz lazım. Parlamentoda üç kere beş kere milletvekili niye seçilsin ya? Bırakın. Sıradaki vatandaş. Ha parası olan, zengin olan, cebi dolu olan milletvekili oluyor. Sıradan köylüleri seçin bakın görün parlamentoda neler çıkar. Üretim de çıkar, ekim de çıkar, paylaşım da çıkar. Ben beni kayda aldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.